Her şey bir anda oldu. Uzun süredir devam eden Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilim bir anda sıcak savaşa dönüştü. Dünyanın yüreği ağzına geldi. Nükleer silahların da denkleme girdiği bölgede kıyamet senaryoları havada uçuşur oldu. İşgal sürecinde klasik savaşta görüldü, siber saldırılarda. Binlerce cana mal olması ve korkunçluğu bir yana ortaya çıkan birçok sıra dışı olay da Avrupa'nın bu son savaşını uzun süre gündemde tutacak gibi görünüyor.
Russian forces are closing in on Ukraine's capital as sources say officials in the U.S. fear that Kiev could fall to Russia within days.
Bu savaşa kadar muhtemelen hiç kimse popüler trafik uygulaması Google Maps'in dünyanın gelmiş geçmiş en başarılı radarı olduğunu bilmiyordu. Günlük hayatta sürücü ve yolcuların Android işletim sistemine sahip telefonlarından arka planda veri toplayan Google, tahmini bir varış süresi hesaplıyor. Eğer hız aşırı yavaşsa yolu kırmızı renkte gösteriyor. Bu sayede savaş başlamadan önce sınıra hareket eden Rus tanklarının oluşturduğu trafiği tespit eden uygulama, dikkatli bakan gözlere işgali ve yollardaki uzun konvoyları gösterdi. Google daha sonra bu verileri Rusların da kullanabileceğini fark ederek dünyaya kapattı. Muhtemelen Ukrayna ordusuna veri akmaya devam ediyor. Rus askerleri de akıllı telefonlarını kapatmazsa başlarına geleceği artık daha iyi biliyor. İşgalin ilk anından itibaren Rus araçlarının üzerinde yer alan Z harfi dikkat çekti. Kiril alfabesinde bulunmayan Z harfi bazı yorumculara göre Zapad yani Batı ordusunu simgelerken bazılarına göre fetih benzeri anlamı olan Rusça Zabiyarem'i simgeliyordu. Bazı yorumculara göre işgale Z operasyonu adı verildi ve bu harfler onu simgeliyor. Ancak genel kanı birlikleri gruplamak için kullanıldığı yönünde. Savaşın direniş sebebiyle uzaması Ukraynalılarda da bazı efsanelerin doğmasına yol açtı. Bunlardan en önemlisi hayalet pilot. Ukraynalılara göre savaşın başında Kiev semalarında ara ara görülen bu MiG-29 uçağının pilotu en az 6 Rus jetini düşürdü. Farklı söylentilerin aynı anda duyulması ve eşlik eden görüntülerin dolaşıma girmesiyle şehir efsanesi şimdiden ülkeyi sarmış görünüyor.
Russia tonight is unleashing an even more massive and deadly assault against Ukraine.
İşgalin başından itibaren Ukraynalıların dünyadan hatırı sayılır destek almasının en önemli sebebi ülkede çalışır vaziyette kalan internet şebekesinin dünyaya sanal canlı yayın imkanı sunmasıydı. Siber saldırılar ve altyapı tesislerinin zarar görmesiyle Ukraynalıların imdadına ünlü Amerikalı girişimci Elon Musk yetişti. Starlink projesiyle binlerce uyduyu çoktan yörüngeye yerleştiren Musk, tüm Ukrayna'ya deyim yerindeyse gökten bedava internet yağdırıyor. Starlink projesi 136 megabitlik hızıyla da ilk kez böyle bir olağanüstü durumda kullanılıyor.
Зараз напружена ситуація у місті Старокостянтинів у Хмельницькій області.
Savaşla birlikte yayılan belki de en büyük şehir efsanelerinden biri de vurulacak hedeflerin önceden çarpıyla işaretlendiği iddiası. Diğer yandan yeşil ışık saçan bu sinyallerde Rus askerlerine yol göstersin diye yerleştirildiği iddiası. Bu işaretler gerçekten vurulacak hedefleri mi gösteriyor bilinmez. Ama yakalanan ve sabotajcı olduğu öne sürülen kişilerin yerinde olmak istenmeyeceği de açık. Ukrayna kriziyle birlikte dikkatleri çeken en ilginç sembollerden biri şüphesiz Rus Devlet Başkanı Putin'in masası ve konuklarıydı. Belaruslu müttefiki Lukashenko ile yakın oturmayı tercih eden Putin, batılı konuklarıyla arasına mesafe bırakmayı tercih ediyor ve bu sıra dışı görüntü ortaya çıkıyor. Kendi komutanlarını da bundan pek ayırdığı söylenemez.
Или за современным столом шоссе, столом железной дорогой.
Onun ismi Antonov AN-225, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük kargo uçağıydı. Bir seferde 250 ton taşıyabiliyordu ve sadece bir adet üretilmişti. Ancak talihsizlik onu Kiev Havalimanı'nda yakaladı. Hava saldırısında yok olan Antonov artık sadece anılarda yer alacak. Bu güzel inişini ise tekrar kaydetmek mümkün olmayacak. Ukrayna Savaşı ne kadar sürecek bilinmez ancak gizemli yönleri tartışılmaya devam edecek. Rusların büyük ekonomik yaptırımı nasıl öngöremediği gizemini koruyor. İkinci Dünya Savaşı ile Avrupa'yı felakete sürükleyen Almanya'nın silahlanma kararı almasının da neye yol açabileceği ayrı bir gizem olarak akıllarda yer ediyor.